Mama tamam.
Ne yemeği yapıyorsun Güneş'e balım?
Acı biber tuttu şopu.
Ne köftesi?
Acı biberli tuttu.
<laughs> Acı biberli köfte mi yapıyorsun? Tamam. Marketçinin anahtarı mı?
Evet.
Tamam. Sizde içecek var mı peki?
Hayır yok.
İçecek yok mu?
Dedim. Meryem içecek.
Tamam.
Aa, yok burada. Ay, bu şurada. Am, am, bu,
Alttaki dolaplarda olabilir balım. Alttaki aşağıdaki dolaplara bak.
bu, aa, olmuş. Evet. Bunu patlatmadı. Oldu. Bizim. Tamam. Hı? Hadi yetiştirdik bu.
Şimdi ne yemeği yapıyorsun balım?
Mami.
Ha, meyve, ejder meyvesi mi getirdin?
Evet, tamam.
Ben çok severim. Sen de sever misin?
Bekle. Kesmemi, kesmemi.
Kesebilirsin istersen.
Ben ne diyeceğim? Sen mama getirdim. Ne dedin sen?
Ben biraz makarna istedim, biraz da köfte istedim.
Tamam mı?
Evet.
Sen ne istedin? Köpek. Bunu mu?
O da köfte istemiş.
Bunu mu? Evet.
O Güneş meyve istemiş balım.
Hemen yapalım güneş.
Bekliyoruz.
Oldu. Şimdi dolaba koyacağım mama.
İki kilo patlıcan alabilir miyim?
Ay. Tabii canım.
Kaç para tuttu?
Hem iki tane.
Ka- İki tane. Ama ben iki kilo istemiştim.
Tamam. İki kilo.
Evet. Kaç para?
Üç lira.
Evet, ne almaya geldik şimdi alışveriş merkezine? İki kilo patlıcan mı? Başka?
Oyuncak.
Başka?
Anne!
Efendim?
En.
Ne gördün? Evet, balım çadır buldu şimdi. Neredesin balım?
Sen de. Baba.
Bay bay.
Ya bu yerden papamı. Ya papası.
Bunun adı ne? Çadır.
Şurada.
Evet. Sevdin mi çadırı?
O, orada ne yapıyorlar?
Onunla kamp, yap- kamp yapmaya gidiyorlar. Onun içinde uyuyorlar.
Onlar şimdi uyuyor ama.
Evet.
Anne, e, oyuncaklara bakalım mı?
Efendim. Hadi bakalım.
Aa,
Evet, ne gördün? Sticker var, değil mi?
bak doğru eve durmuyor dedi. Ona şimdi yapılsan koyuyorlar.
Yapışkan mı koymuşlar?
Evet.
Evet.
Anne bana koysam Böyle koyayım mı? Böyle kilo. Anne bak bak. Bak burada bak burada gözlü.
Evet, gözlük.
Anne bu. Anne anne bana bana bu koysana.
Koyayım.
Anne versene bir.
O neymiş balım?
Oyuncak şekeri.
Oyuncak seti. Doktor seti mi?
Doktor geldi. Şimdi sana ateşleri yapacağız. Ateş. Anne bana sıkmayı geldi.
Efendim?
Sıkmayı.
Dur bakalım.
Tamam. Gibi misin?
Hayır, açamayız.
Anne bak. Bu, bu turşu mu? Anne.
Efendim?
Bana abiymiş.
Bakalım neymiş o ütü?
Bütün alalım mı?
Alalım ama senin evde var balım ütü.
Yok.
İstersen başka bir oyuncak bakalım.
Tamam.
Olur mu?
Anne, ben koyamıyorum.
Tamam, ben koyayım.
Ben koydum.
Tamam.
O zaman bunu alayım mı?
Ama o da aynısı.
Hayır. O zaman bunu alayım mı?
Olur. Onun adı ne?
Eee, oyuncak.
Kumbara yapmışlar değil mi?
Kumba yapmışlar. Bak burada inşaat seti.
Evet, inşaat seti.
Evet. Nerede?
Sen ne aldın balım?
Kakaka.
Kokoko mu aldın?
Anne bunu açar mısın?
Açarım anneciğim.
Ben açayım. Anne, anne bitti bitti ya.
Ne gördün anneciğim?
Bunu
Hadi gel bakalım.
tamam, bunu ayıracağım.
Tamam, bakalım ilk önce neymiş o?
Bunu. Bitti bunu.
Ama balım ondan evde var.
Bunu bunu açar mısın? Anne bunu kırmızı.
Hangi renk istedin? Kırmızı mı? Tamam. Ama bir tane. Söz mü?
Anne.
Balım anlaştık mı? Balım yapma balım. Anlaştık mı?
Anne ben
Tamam, bir tane al, alışverişimize devam edelim, tamam mı? Kapat, yavaşça kapat. Tamam. Hadi yakala beni. <laughs>